Merhaba arkadaşlar. Genital bölgenizde bir siğil varsa büyük ihtimalle bir cinsel ilişkiden bulaşmış demektir. Ama tek sebebi bu değil. Bunun dışında kirli çamaşırlar ortak kullanılan veya ortak tuvaletlerden de bu tür virüsler bulaşabiliyor. 150'den fazla çeşidi var bu virüslerin ve bunların bir kısmı kanser açısından yüksek riskli grupta, bir kısmı orta riskli, bir kısmı düşük riskli grupta. Yüksek riskli grupta olup olmadığını anlamak için bu siğillerden örnek alıp laboratuvarda çalışmak gerekiyor. Hangi kanserlere sebep oluyor? Kadınlarda özellikle rahim ağzı kanserlerine sebep oluyor. Erkeklerde de tabii kanserlere sebep olabiliyor. Bu üretra dediğimiz idrar borusunda, peniste penis kanserleri, hatta boğaz kanserlerine, oral sekse bağlı olabilir. Boğaz kanserlerine sebep olabiliyor. Erkeklerde daha nadir, o yüzden genelde erkekler bunu çok önemsemiyorlar belki ama kadınlardaki rahim ağzı kanserlerinin çok ciddi bir oranını kapsıyor bu siğiller, HPV virüsleri. Bu noktada kadınlar için çok önemli. Erkekte de siğil varsa partnerleri için bunu önemsemeleri gerekiyor açıkçası. Bu noktada eğer böyle bir siğiliniz varsa, genital bölgede bir siğiliniz varsa ilk yapmanız gereken bunun bir tiplendirmesini yapmak, laboratuvara gönderip hangi tipte olduğuna karar vermek. İkincisi bu siğilin, lezyonun temizlenmesi. Üçüncüsü de bunların vücuttan atılması için önlem almak. Bu noktada ben genelde erkek hastalarıma özellikle eğer yüksek riskli gruptaysa eşlerini mutlaka doktora götürmelerini, kadın doğuma götürmelerini ve genital bölgeden bir simir aldırmalarını, burada HPV araştırmalarını öneriyorum. Erkekler için de gene yüksek riskli gruptaysa bitkisel çözümler var. Şöyle bir ürün var mesela. Aktif heksoz ilişkili bileşikler diyor. Bunlar immün sistemi geliştiriyorlar ve antiviral etkileri var. Bu şekilde bu virüsü vücuttan atmaya çalışıyorlar. 6 ay civarında bir kullanım süresi var. Bu şekilde bu virüsü vücuttan atmaya çalışıyoruz. Gene kadınlar için de geçerli. Eğer HPV tespit edildiyse kadınlar da kullanabilir. Çünkü kadınlarda dediğim gibi rahim ağzı kanserleri açısından büyük riskli. Düşük riskli ise kullanalım mı? Düşük riskli çok sık tekrarlıyorsa gene öneriyorum ben. Çünkü sürekli hastada birkaç ayda bir siğiller oluşuyor. Bunlar da büyüdüğü zaman ciddi deri lezyonları haline geliyor ve yaktığınız zaman da buralarda skarlar, yani izler kalabiliyor. Bu noktada böyle bir siğili yılanın başı ne kadar küçükse o zaman ezmek tabiri gibi, ne kadar küçükken yakarsanız iz vesaire kalması açısından da daha iyi olur. Dolayısıyla siğilleri erken evrede tedavi etmek ve gelecekte de oluşmaması için önleyici tedaviler kullanmak gerekir. Kendinize iyi bakın.